Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'dan uzak duranlarla alakalı çok çarpıcı bir örnek veriyor. Onu da ifade edeyim. İnnellezî leyse fî cevfihi şey'un minel Kur'an. Kişinin kalbinde, zihninde, hafızasında, gönlünde Kur'an ayetlerinden, Kur'an'dan bir parça olmayan kimse kelbeytil harib. O kimse harap olmuş bir bina gibidir, harap olmuş bir ev gibidir. Yani Kur'ansız bir hayat böyle harabe bir ev gibidir. Kur'ansız bir hayat her an yıkılmakta olan bir ev gibidir. Kur'ansız bir hayat her an kişinin başına bela, musibet gelebileceği bir ev gibidir. Şimdi harabe dediğimiz zaman kimisinin çatısı yok, kimisi dökülmek üzere, kimisi tinerciydi, ayyaşıydı, efendim böyle suç çetelerinin böyle mesken tuttuğu yerleriydi. Yani o kelbeytil harip harap olmuş böyle kötü insanların, kötü niyetli insanların cirit atmış olduğu her an her türlü günah işlenebileceği bir ortamı ifade ediyor. Dolayısıyla Kur'ansız bir hayat her zaman günaha açık bir hayattır. Kur'ansız bir hayat her zaman belaya açık bir hayattır. Kur'ansız bir hayat her zaman sıkıntıya, mutsuzluğa, huzursuzluğa açık bir hayattır ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri Kur'an'la hemhal olmaya davet ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hayatımızı Kur'an'a göre tanzim eden kullarından eylesin.